Işığı da yak.
Melike. Melike. Gel gel sen de gel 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 gel. He?
Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler. Bugün Bağlarbaşı İstanbul Kafkas Derneği'ndeyiz. Bütün derneklerimiz şundan şikayet ediyorlardı. Gençlerimiz derneğe gelmiyor. Biz de iddia ediyorduk gençlerimiz derneğe gelmek istiyorlar ama büyüklerimiz izin vermedikleri için e, gençlerimiz kendilerini burada e, rahat hissetmedikleri için derneğe gelmiyorlar ama bugün herkes bu dernekte. Size bu derneğe zorla mı getirdiler?
Hayır, kesinlikle iki yıldır çok severek kendi isteğimle geliyorum.
Peki adınız soyadınız?
Ceren Çevik, e, Şapsığım, Çerkesim Şapsığım, Gugoş sülalesindenim.
Peki bunları babanız mı öğretti, bu dernekte mi öğrendiniz soyunuzu?
Ee, babam öğretti ama babam şey demedi, kızım biz Gugojuz falan diye. Bana sordular işte hangi sülaledensin falan filan, işte derneklere gide gide. Ben de babama sordum, baba hangi sülaledenim falan. Öyle, öyle biraz oldu.
Sizi tanıyalım.
Berzeç ben, Şapsığım, Hıdmiş sülalesindeyim.
Hikmet adım, Erbaalıyım, Abzekim ben de.
Alperen Bayar, Abazayım, Trapşlardanım.
Ee, Ömer Bekmezci, Jemen Şoralardanım. Kayseri, e, Jereştey köyündenim, Kabardeyim.
Merhaba, ben de Melike Kantekin, Şoğurlardanım, Uzunyaylalıyım.
Sevgili seyirciler, bazı derneklerimize baktığımız zaman yönetimler gençlere devreden vardı. Bazı derneklerimiz de inat ettiler, gençlere yönetimi vermediler. E sizler yönetimde görev alıyor musunuz?
Ben almıyorum ama e, görev alan arkadaşlarım var. <laughs>
Sizler ne görev?
En azından İ K K D genç olarak biz de burada ayrı bir oluşum oluşturuyoruz. Sadece yönetim değil, ayrı bir komünikasyon, yani ayrı bir grup oluşturuyoruz yani.
Ama sevgili başkanım, yönetime almamıştınız herhalde gençleri. <laughs> Onlar mı girmek istemedi?
Yönetimdeki gençlerimiz, yönetimdeki gençlerimiz şu anda burada değiller. Yok yani biz e, şu an bile devretmeye hazırım. Kendileri istesinler yeter ki. <laughs>
Evet. Sevgili seyirciler, gençlerimizle biz veya gençlerimizle demeyelim de ben çocuklarımla e, iletişime geçemiyorum. E, biz Z kuşağı dediler, bize eski kafalı dediler. Dönüp baktığımız zaman da doğru diyorlar dedik. Gençlerin önü daha açık. Bu derneği yeşertme, yeşermesi için, büyümesi için neler yapmamız lazım? Ya bu dernek sizin olmuş olsaydı. Fikri olan var mı?
Ee, vallahi Yüksel abi sağ olsun bize hiçbir şeye muhtaç bırakmadı. Sağ olsun. Yani istediğimiz her şey ayağımıza kadar getiriyor sağ olsun. Yani fazla bir isteğimiz yok bu dernekte özel.
Yok şey, tamam.
Ne istiyorsunuz?
Vallahi benim isteğim yok açıkçası. <laughs> Başkandan sağ olsun, Allah razı olsun. Razıyız. O da inşallah bizden razı razıdır.
<laughs> Gençler yapmayın, arkadan konuşuyorsunuz, önden başkanım başkanım diyorsunuz.
Estağfurullah, estağfurullah olur mu?
Estağfurullah yok. Bu dernekte ne olmasını istersiniz?
Yo, ya biz bizim beklentilerimiz tamamen karşılanıyor açıkçası. Yani bir samimiyet ve dostluk ortamı da var. Ee, ilişkiler gelişiyor, çevremiz genişliyor. En azından yani topluma adapte olma açısından çok önemli bu, bu tarz şeyler. Ee, etkinlikler oluyor, gösteriler. En azından kendi kültürümüzü bir seviyede daha iyi öğrenmemize sebep oluyor. Bu sadece aileyle alakalı değil. Sosyal çevre, aile, bu tarz ortamlar bizi daha fazla bu şeylere itekliyor. Hem hem daha fazla hevesli oluyoruz. Bu yönden çok iyi oluyor yani.
Sevgili seyirciler, Çerkezlere baktığımız zaman en son büyüğün sözü olur. Büyüğün sözü, büyük laf söylediği zaman üzerine laf söylenmez.
Evet.
Doğru mu?
Doğrudur. Ee,
Peki diyelim bir büyükle konuştuğun zaman büyüğümüz e, yanlış bir şey söylemiş olsa onu kırmıyorsunuz, kabul ediyorsunuz.
ee, yani pratikte öyle oluyor.
Peki, peki siz, sizler ne, yap, ne bu derneğin ne yapmasını istersiniz?
Ee,
Veya siz yönetimde olmuş olsaydınız ilk önceliğiniz neler olurdu?
Sanırım dil olurdu. <laughs> Dille ilgili bir çalışma isterdim.
E, sevgili seyirciler, dilde herkes dil dil diyor ama dil öğrenme de çok zor herhalde. Çünkü aynı şeyi ben de yaşıyorum. E, bir tarafım Türk, bir tarafım Çerkez olduğu için dilden uzak kalıyoruz. Sevgili başkanım, dil kurslarınız var mı?
Ee, bu dönem dil kurslarını henüz başlatamadık. Ee, şöyle bir şey başlatamadık derken bizim bir Avrupa Birliği projemiz var. Ee, Tehlike Altındaki Diller adı altında. Ee, orada bir dil kursu şeyimiz olacak. Ama bir hoca ayarlama durumumuz var. Hem Doğu hem Batı Adige şeylerinde, dillerinde. Ee, umarım yakın zamanda onun da ilanını çıkacağız.
Ee, sevgili seyirciler, herkes dil dil diyor. Milli Eğitim'e müracaat ediyorlar ama Milli Eğitim'de de e, Çerkezler okullara gitmiyor. Dil öğrenmeyi o kadar da önemsemiyorlar. Sizler dil öğrenmek ister miydiniz?
Ben evet isterdim ama çok zor. Yani günlük hayatta bir böyle bir karşılığı olmayınca, yani karşılığı olmayınca derken e, mesela ailede konuşulmayınca ve ben onu dernekler dışında da konuşamayınca, çünkü Çerkes arkadaşlarımın çoğunu dernekte görebiliyorum anca. Pek de hani öğrenmeye de fırsatım olmuyor, konuşmaya da fırsatım olmuyor ki zaten öğrenmek de çok zor. Öyle pek anlatamadım sanırım ama.
Anladım. Sevgili seyirciler, anladığım kadarıyla mesela diyelim e, Türkiye ile Rusya ilişkileri geliştiği zaman Rusça öne çıkıyor. Veya Çin'le e, ilişkiler olduğu zaman Çin dili öne e, çıkıyor. Gençlerimiz de diyorlar ki bu e, öğrendiğimiz dil bize lazım olsun herhalde.
Gibi, evet tabii.
Yani evet.
Ben şimdi e, ben Suriye'den geldim. Suriye'deyken iyi konuşuyordum ailemle. Yani evde sürekli Adigabzeçe konuşuyorduk. Buraya gelince hem Türkçe hem Arapça hem İngilizce falan filan e, mecbur e, Adigabzeçe biraz geride kaldı. Şimdi annemle telefonla konuşurken sürekli işte Adigabzeçe konuşmaya çalışıyoruz ama unuttuğum bir sürü şeyler var. Keşke tekrar öyle arkadaş, buradaki arkadaşlarla sürekli öyle Adigabzeçe konuşsak çok isterdim ama maalesef olmuyor.
Sevgili seyirciler, Suriye'ye geri dönelim. Suriye'den gelen Çerkezlere baktığımız zaman gerçekten çok iyi eğleniyorlar. Çerkez adetlerinin, oyunlarının tamamını uyguluyorlar. Bir de en güzel yanları bir parka gidiyorlar, parkta rahatça eğlenebiliyorlar ve gençler bir araya gelebiliyor. Bizim gibi yaşlılar gençleri bırakıyor. E, belediyenin parklarında bile çok iyi eğlendiğinizi gördük. E, halat çektiğinizi gördük. E, Çerkez oyunlarının dışında da oyun oynuyorsunuz ama Çerkezlere baktığımız zaman sevgili başkanım, e, e, dar kalıplar içerisinde gençler kalıyor gibi geldi.
Doğrudur. Yani
Suriyeliler biraz daha farklı.
doğrudur. Yani e, o bir tercih meselesi. Hani biz biraz böyle toplumun ortasında dışarıda e, hani danslarımızı göstermeyi tercih etmiyoruz, açık söyleyeyim. E, doğru mu tartışılır ama e, şu anki şey o yönde, eğilim o yönde.
E, sizler e, Türkiye'ye geldiğiniz zaman size yardımcı olanlar da oldu. Dernekler Federasyonu size yardım etti. Yer bulmayı yaptı. Derneğiniz var karşı tarafta. Derneğinize gidiyor musunuz? Suriye Derneği var yok.
Yok, hiç gitmedim valla. Yok. Ben burada işte evim varken başka bir evim olmaya gerek yok yani. Yüksel Başkan yanında.
Barzaj, Barzaj bizim çok e, eski bir gencimiz. Yani eski gencimiz derken uzun süredir derneğimize gelip giden bir gencimiz. Hakikaten kendisi çok kıymetli bizim için. Onun gibi bütün gençlerimiz çok kıymetli. Ama Suriye'den geldiği için arasında aralarında evet tek Suriye'den gelen, Suriye'den gelen başka arkadaşlarımız da var, başka gençlerimiz de var. Hepsi çok kıymetli. Ee, bu şekilde görmeleri derneğimizi bizi de çok mutlu ediyor.
Sevgili başkanım, e, Suriye'den gelen gençler şunu söylediler. Bütün derneklere biz gidiyoruz. Dernekleri tanımadığımız için de fazla gidemiyoruz ama bütün derneklerimiz bizi ziyaret etsin. Suriye'deki dernekler, yani Türkiye'deki Suriye dernekleri onu söylüyorlar.
Karşı tarafta kurulan Suriye Derneği mi?
Evet.
Tabii ki memnuniyetle ziyaret ederiz, neden olmasın.
Sizler neler talep edeceksiniz başkanımdan? Fırsat fırsattır. <laughs>
Ben İ K K D Gençlik Komisyonu üyesi olarak bugüne kadar yaptığımız etkinliklerde e, dernek yönetiminde her türlü desteği gördük. Bundan sonra da göreceğimizi eminim ve halihazırda da görüyoruz. Yani bu devam etsin böyle. Ee, bizim yaptığımız etkinliklerde derneğin yönetiminin desteği çok önemli bizim için.
Ee, onun dışında da ekstra bir isteğim yok. Halihazırda e, bu tutumdan çok memnunum.
Sevgili seyirciler, e, gençlere baktığımız zaman şimdi gençlere de biraz daha suçlayalım. E, burada çok iyi güzel vakit geçiriyorlar, e, burs alıyorlar, ders alıyorlar. Ama makama geçtiği zaman bazı kişiler de derneğe gelmiyorlar. Bu derneğe burs vermeye de yardımcı olmuyorlar. E, sizler neler söyleyeceksiniz? Bu dernekten burs aldınız mı?
Ben buradan değil ama Ankara Derneği'nden almıştım.
Peki Ankara Derneği'ni ziyaret ettiniz mi?
Evet, ediyorum sürekli. <laughs> Evet, ediyorum.
Ediyorsunuz. <laughs> Peki sizler neler söyleyeceksiniz?
Ee, ben burs almadım ama bu derneğe aktif olarak geliyorum ben de. Ee, komisyon olsun, ekip olsun.
Peki yarın diyelim bir makam oldun, bir doktor oldun, hakim oldun, avukat oldun.
Ee,
Bu derneği bırakacak mısın yoksa?
e, devam etmek isterim. Kesinlikle.
Sevgili seyirciler, burs aldığınız zaman zaten dernek sizden bir şey beklemiyor. Değil mi sevgili başkanım?
Mut-, mutlaka, mutlaka.
Yeter ki unutmasınlar, gelsinler buraya.
Mutlaka yani dernekler hepimizin. Yani dernekler bizim değil, e, hepimizin. Dolayısıyla yani, e, hani burs alan gençler, almayan gençler veya toplumun diğer insanlarının değil yani hepimizin olduğu için herkesin elinden geldiğince derneklerimize gelmesi, katkı sunması tabii ki önemli.
Sizler herhalde biraz daha şanslısınız. Herhalde başkan size biraz daha yakın. Yani siz gençlere biraz daha yakın. Çünkü başkanımın da yaşı küçük olduğu için gençleri anlıyor. <laughs>
Evet, kesinlikle bu konuda çok şanslı hissediyoruz kendimizi, evet.
Peki başkanla konuşurken zorlanıyor musunuz?
Yo yo öyle bir şey olmuyor.
Yani büyüğümüzdür, başkanımızdır ama bunu söylemeyelim kırılır.
Yo, as yani, yani Yüksel abiyle yani başkanımızla çok iyiyiz aramız. Ee, gayet kendi ortamımızda e, arkadaşlarımızın verdiği bize samimiyeti kendisi veriyor. Biz buna onun için çok teşekkür ediyoruz yani. Bayağı yardımcı da oluyor bize her konuda. Ee, hiçbir şeyimiz yok <laughs> asla. Hiçbir şikayetimiz olamaz yani Yüksel abi.
Sizler neler söyleyeceksiniz?
Yani Yüksel abi bugüne kadar hiçbir zaman bizlere e, başkan edasıyla yaklaşmadı. Her zaman bir arkadaş işimizden biri edasıyla yaklaştığı için e, kendisiyle konuşmakta ben bugüne kadar hiçbir zorluk çekmedim. E, böyle devam edeceğini biliyorum. O yüzden e, bu konu bakımından biz gençler olarak şanslıyız.
Peki o zaman e, sevgili başkanım, <laughs> Ümit Bey'e bir şey yok. <laughs> Ümit Bey, Ümit Bey görüyorsunuz gençler başkanımı seviyor. Evet sevgili seyirciler, bu programımızı burada bitiriyoruz. Sevgili başkanım, son olarak neler söylemek istersiniz gençlere de?
Ben gençlerin bu sözlerini duyunca mutlu oldum tabii ki. Yani gerçek şu ki hakikaten ben kendilerine yakın olmaya çalışıyorum. Dediğim gibi benim de bir evde yirmi iki yaşında oğlum var. Gençlerin neler düşündüklerini, neler hissettiklerini onun sayesinde daha rahat anladığımı düşünüyorum.
Bir süredir bizim dernek yönetimi, Bağlarbaşı Derneği yönetimi zaten gençlere sürekli yakın bir yönetimdi. Yönetimin içerisinde de sayıları az olmakla birlikte genç üyelerimiz var. Bunu hakikaten samimi olarak söylüyorum. Ben otuz beş, otuz, kırklı yaşlardaki insanların artık yönetimlerde yer alması gerektiğini düşünüyorum. İnşallah İ K K D Genç dedi biraz önce arkadaşımız. İ K K D Genç gibi yapılarda biraz daha böyle olgunlaşıp sonra e, dernek yönetimlerinde yer alacaklardır.
Evet sevgili seyirciler, bizler de şunu söylüyoruz ve açık açık söylüyoruz. Derneklerimizin gelişmesini, büyümesini istiyorsak gençlere yerimizi vereceğiz. Peki gençlere yerimizi verelim verelim diyorsunuz da sen niye vermiyorsun diye derseniz sizler de haklısınız. Biz de mikrofonu aldık. Genç değiliz ama program yapmaya devam ediyoruz. Bizler de gençler bizi yönetip yönlendirirse, mikrofonları elimize alırsa samimi söylüyorum onlara teslim ederiz. Bizi seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar başkanıma teşekkür ediyorum. Gençlere teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bu derneklerin içindesiniz.